Sevimli Animasyonlar kanalımın değerli izleyicileri, bu videomuzda daha önce örneklerini sunmuş olduğumuz hat sanatının bazı yeni açılımlarına da bakmak istiyoruz. Osmanlı hat sanatları içerisinde Tuğra'nın önemli bir yeri var. Bu örnekte zaten Osmanlı hat sanatı ifadesi yer almaktadır. Yani bu kolun kendi adını taşıyan isimle Tuğra oluşturulmuştur. Daha önce bahsettiğimiz gibi tuğraların temel bir takım kurallar olmasına rağmen biz bunu biraz daha modern, relax anlayışla hem Türkçe, Türk alfabesiyle hem Arap ve Osmanlı alfabesiyle denemeler yaptığımız için biraz daha farklı bakışlara da fırsat aralamış olmaktayız. Biraz önceki hattımızın bu defa hem içerisinde hem dışında Osmanlı hat ve sanatı ifadesini görebilmekteyiz. Bu bizim bu alandaki çalışmamızın genel adını oluşturmaktadır. Şimdi gördüğümüz örnekte ise birkaç ismin bir arada yer aldığı ve özel isteğe bağlı olarak bir aile arması gibi hazırlanmış tuğra çalışmasını görüyoruz. Ön kısımda kupaya benzer bir modelde damlalık ve içerisinde Türk alfabesinden oluşan simge ve yine tuğranın tamamını oluşturan Türkçe harfler. Bu tuğra modellerimizde bütün olgular ve çizgiler mutlaka bir harfin uzantısı olarak belirtilmiş ve alakası mutlaka gösterilmiştir. Çerçeve olarak ise üst kısımda Besmele-i Şerif'ten sonra bu örnekte Kari'a suresinin yine tarafımızdan yapılmış el yazması bir hattı çerçeveyi tam olarak tamamlamaktadır.
Şimdiki örneğimizde bu kez bir ticari firmanın arması gibi duran bir çalışmayı izliyoruz. Firmanın adı aynı zamanda bir şehir, bir meslekten oluştuğu için her ikisini de bu formun içerisine yerleştirmiş bulunmaktayız. Daha önce söylediğim gibi buradaki örnekte de anlaşılacağı üzere renkli olan kısımlar, farklı renkli olan bu kısımlar yazının daha iyi ve çarpıcı bir şekilde fark edilmesini sağlamaktadır. Bu bir tercih sebebidir. Ayrıca ön kısımda bulunan damlalık ise herhangi bir anlam ifade etmemekte, sadece bir figür olarak tamamlayıcı rol oynamaktadır. Çerçeve biraz önce örneğini gördüğümüz Kari'a suresi hattından oluşmaktadır. Son örneğimizde ise bir defa daha farklı bir anlayış daha devreye girerek yine harf bağlantısı ilişkisi devam etmek kaydıyla kılıç figürleri hatta eklenmiş ve bu özellikle yurt dışına çıkan bir çalışma olması nedeniyle Osmanlı kültürünü temsil edecek kılıç formları ve altında da bu işi yapan kişinin bir imzası bulunmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benzeri çalışmalarda yine buluşmak üzere. Beğenilerinizi ve abone desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekliyoruz efendim.